Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Onur Bozkurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler dilerim. Evet arkadaşlar, yeni bir gün. Yine kırkıma gidiyoruz. Kırkım videosuyla karşınızdayız. Kendi koyunumuzla Hüseyin abimizin koyunu kırktıydık. Bugün de Mustafa abimin koyunu kırkmaya gidiyoruz. Yine sürü aynı yerde. Karışıktık koyunlar. Onun çiftliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Saatte 11'e yaklaşıyor. 10.30-11. Koyun da yaylımdan geldi arkadaşlar. Şimdi kırkıma başlayacağız. Çiftlikte şöyle onu da gösterelim. Yaklaştık. Şimdi arabayla yanaşalım şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiftliğe geldik. Koyunlar burada. Yaylımdan gelmişler. Gölgeye çekilmişler onlar da ağacın diplerine. Neler getirdik onlara da bakalım. Malzemelerimiz neler. Evet arkadaşlar, bir tane ara kablo var şurada. Şaftlı kırkım makinemizin motoru şu. Şurada LG'miz var. Bir yuvan marka. Bu da nezih makine. Ondan sonra bir de şaftlı nezih kırkım makinesi var. Bunun kutusu. Burada yağlarımız var. Kırklık var. Kırklık pek kullanmıyoruz. Yine bir tane daha kırkım makinesi var. Böyle malzemelerimizi ayarladık. Şimdi bir ara kablo çekeceğim. Kırkım makinesini ayarlayacağım arkadaşlar. Daha sonradan kırkıma başlıyoruz. Hayırlısıyla. Malzemeleri taşımaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kırkıma başlıyoruz. Bir 50-60 kadar koyun var burada. Mustafa abinin onları kırkacağız. Sıcakta çok da hafiften. Sıcakta daha iyi kırkım yapılıyor. Hayvan tüyünü kaldırıyor. Tok olduğu zaman da daha iyi kırkılıyor arkadaşlar. Bunlar da işin püf noktaları. Şöyle bayağı kırkılacak hayvan var. Koyunlar karınlarını doyurmuşlar. Şimdi yatışmaya başlamışlar gölgede.
Biz bu alanda kırkacağız. Şu ağaca makineye falan bağlayacağız arkadaşlar. İşte koyunları haydadık oraya.
Şöyle uzaktan.
Çok da uzaklaşma lan, güneş gelir.
Tamam.
Ha.
Muhammed'in koyunları kırpmaya başladık değil mi Muhammed?
Hı hı.
Şimdi başladı oğlum. Koyunu çekersin.
Hı.
Gezinme, gezinmeden çek. Ne gezintiyorsun?
Ne yapayım, ayağımda şey var. Sinek var ayağımda.
Tamam mı? Gider o, gider. Ayağını çekip duruyor.
Ya git. Ya gitmiyor baba ya.
Gitti.
En tüylü hayvanı bulduk. Getirdik, kırpacağız. Şunun tüylere bakın ya. Üstünden 20 kilo tüy çıkacak.
Sürünün en tüylü koyunu.
Şuraya bak. Burada alttan biraz girdik. Şimdi Onur bunu cıp cıvıldak yapacak. Dur bakalım kızım hadi.
İki koyunun tüyü var herhalde. Kenarda.
Var var, rahat var. Bu sene biraz geçe kaldık kırpma işinde.
Şuradan bak.
Yani şuradan şöyle yapalım. Şöyle olduğu zaman neredeyse bir parmak uzunluğunda. Belki daha fazla. Böyle kırpılan yerleri gösterelim.
Makine kayboluyor içinde.
Ha?
Makine kayboluyor içinde.
Evet. Makine gözükmüyor. Makine gözükmüyor. Bak şu anda makine hiç, sadece sap kısmı.
Temizleyelim şöyle hafiften.
Evet. Bu sene çok fazla kene de çıkmadı hayvanlarda. Bu iyi bir şey.
Evet.
Makineyle kolay kırkılıyormuş gibi gözüküyor ama aslında bu kadar kolay da değil. Ben kendim denediğimde bayağı bir <laughs> kesik oluşuyordu hayvanda. Onur'un eli pratik maşallah.
Evet. Tabii çok usta değiliz ama bayağı da hayvan kırptık biz de.
Hem
Hep kendi hayvanımızı kırka kırka. Bize kese kese öğrendik. Kesilmeden de öğrenilmiyor açıkçası.
öğrenilmiyor gerçekten. Ama işi de bilene yaptırmak daha doğrusu diyorum ben. Bir işi herkes yapmamalı bence. Bilen yapmalı bu konuda. Hayvana zarar vermeden kıpraşma. Küçücük hayvan çıkacak şimdi. <laughs>
<laughs> Yok güzel, bunun eti de güzel genel. Dolgun.
İnşallah kuzulayıcıdır.
Gebe.
Koçunu almıştır.
200 bile olabilir bu. Benim tahminim o yönde abi.
İnşallah. Geçen sene bu iki kuzulamıştı. Bakalım bu sene
Var bunda.
nasıl olacak?
200'lük potansiyeli var abi.
Başlarken bacaklardan başladık değil mi Onur?
Evet. Şuralardan şöyle biraz açıyoruz. Buradan sonra şöyle düz düz çizgi şeklinde, yani şöyle buradan başlayıp sona kadar bir kere de ne kadar çok alabilirsek o kadar karımıza bizim.
Devam ediyoruz.
Zamandan kazandırıyor.
Aynen.
Tabii biraz tüylü, biraz uğraştırdı bu.
Hayvanı da kesmemeye özen gösterir.
O kalın kuyruktan incecik <laughs>
Kuyruk yarı yarıya düştü.
düştü.
Ya koyunların genelde böyle kuyruklarında, karnının altında, boynunda pek olmaz ama bunun var. Her tarafı tüylüydü bu.
Tüy olarak doğdu bu. <laughs> Bu senin dediğin gibi gebe.
Etli de fena bu.
Evet.
Tamam, güzel.
Maşallah. Kızıma güzel bakmışız. Kuzuyu.
Harbiden videosunu mu çekiyorum bundan tek tek?
Evet.
Allah Allah. Niye?
Öyle çekiyoruz, duruyor.
Ara ara çekiyoruz. Emzirirken, kırkarken.
Keçiler, oğlaklarınız hep emiyor mu? Ha? Sağmalı sütünüz var mı? Bir şey yap.
Em bakalım. Em. İç sütü.
Yabani. Keçi dur. Çok keçi de var. Ben buranın keçi
Kuzunun anası öldü. Bize de elle beslemek kaldı. Böyle pet şişenin ucuna
Azıcık dinlen bakalım.
yalancı emzik takıyoruz. Köy yerinde tabii biberon bulmak zor oluyor. Şehire gittiğimiz zaman buna bir biberon alacağız.
Haşmede tutturup da keçilere bir bakmak lazım gitmeden. Kaç koyun var o zaman burada topla. Hepsi toplanınca gene insan gözüne az gelirdi. Hangar gibi de ya.
Evet.
130 tane falan var.
130 tane hepsi burada.
Sizde kaç tane var?
Hiç bilmiyorum. Onur benden iyi biliyordu. <laughs> Yine benden iyi biliyordur onu.
Toplam vardır ya 130 falan.
Şimdi
Hüseyin abi dediği gibi.
60-70'i geçti herhalde koyunlar değil mi bizim? Geçik mi?
Öyledir. Bizim de 50 tane falan herhalde.
o civardır.
Geçiktir herhalde.
50-55 mi neydi?
Yani 110 tane ikinizde olsa
Toplanınca hiç az gibi duruyor.
24 tane bizde var. 135, 145 tane var gene ya. 10 tane de Emre Goral'larım var.
150 var o zaman hemen hemen.
150'ye yakın. Bahçe büyük olunca koyunlar az gözüküyor.
Evet, köşede aynı.
Bayağı acıkmış o.
2, 4, 5, 6 tane büyük keçiler olmuş ha. 6. Ne yatan da var ha. 7. Yatanı görmüyorum. 7 tane. 4 de oğlakla. Mustafa'nın keçileri 11 tane olmuş be. Oğlak çok güzel oluyor ya. Ben oğlağı çok severim. Değil mi? <laughs>
Bunlar bayağı ufakken bir de zıplıyor ya.
Evet. Çok güzel oluyorlar. Telefonu getireyim, çekiyorum şunları. Hele şu alacalı. Şu anasının aynısı. Onun herhalde o şey. En arkadan gideni. Kahverengi beyaz. Teke vardıydı öyle. Onun.
He.
İşte bir sene kurbanlık yaptık. 2 sene öncesi yerine onu kurbanlık yaptık biz. Aynı et kemik çıktı. Maşallah vardı hayvan.
Yeter herhalde.
Ama değil mi?
İşte doluydu herhalde o. Annesini arıyor.
Evet.
Nerede Mustafa abinin oğlakları?
Sen tut. Gel. Şuraya işte, şuraya işte.
Muhammed ne oldu? Köpeğin mi düşmüş?
Şey.
Çıkaramıyor mu?
No.
Hani çıkar, çek bakalım.
E.
Suya düşmüş, gel. Hop. Ah, çıkarttık.
Gire.
Bir daha girmedi.
Yapalım.
Bir çukuran babam kalmıştı. Bir sen kalmıştı. Çukuran baba tamam oldu.
Evet arkadaşlar, Mustafa abinin koyunları da kırktık. Kuzular kaldı. Bunların tüyü daha az. Kırkılacak hayvan başka kalmadı. Kırkım işlemini bu sene itibariyle bitirmiş bulunmaktayız. Çobanımız ortaktı. 3-4 kişinin hayvanı var burada. Birlikte güdülüyor arkadaşlar hepsi. Akşam 5 gibi, 5'ten sonra çobanımız çıkarmaya başlıyor. Koyunları otlatmaya başlıyor. Kırkımı bitirdik. Şimdi yapağları topluyoruz. Son iş olarak. Keçi.